Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mutlu abinin fidanlarını paketliyoruz. Ona tüpten bozacağız. altı tane, üç tane beyaz buludu, üç tane mor buludu tüpten bozalım dedik. İşte bunu bozarken de size bunları da paylaşayım da hani kök gelişimi nasıl, tüpte nasıl büyüyor fidan beraber inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi altı tane tüpümüz var. Bunlar e, ikinci kalite fidan olarak tüplendi, yani bir yaşındayken. Bir sene bu tüpün içinde bekledi. Şimdi bu sene üçüncü yaşına büyüyecek, güverecek. Şimdi açıyorum ben tüpü. Şu anda bu uykuda olduğu için köklerinde herhangi bir ilerleme, hareket yok. Uykuya daldı. Bunu bozacağız. Bozduktan sonra direkt açık kökü olarak dikecek. Şimdi kök gelişimini görüyorsunuz. Şimdi incelediğimde alt tarafta birinci gözden, ikinci gözden köklerin ne kadar güçlü çıktığını görüyorsunuz. Şimdi yaptığımız toprak da önemli. İçinde kisir taşı var. Kırmızı toprak, yanmış ahır tersi. Böyle yumuşak bir toprak, yani dağılıyor hemence. Bakın. Sonuç bu. Bu beyaz buludu. Bir tane daha açıyorum hızlıca. Fazla da zamanınızı almayacağım. Dediğim gibi bunlar üçüncü yaşına uyanacak. Bak. Tüpleme yaparken mümkün mertebe iki göz içeride bırakmaya baş, bakın. En tabandan atmış. Gözden gözden köklerini atmış. Kök gelişimi bu şekilde. Bakın bu daha güzel büyümüş. Kökün dışarıya çıktığını görüyorsunuz. Tüpün dışına. Bunu tüplü olarak dikerken de bu şekilde tüpünü açtığınızda toprağını dağıtmadan dikeceksiniz. Tüplü uygulaması ne zaman olur? Temmuz, Ağustos aylarında tutmayan fidanların yerine tüplü olarak dikebilirsiniz. Tüplü alıp dikebilirsiniz. Şimdi görüyorsunuz kök gelişimini. Şimdi Face'te bir abim de dikmiş, dört beş sene olmuş. Ee, büyümesi çok yavaş. Şöyle asma yapmak istiyor. Şimdi asma yapmak için ağacın büyümesini istiyorsanız orada yorumlar var. Paylaşılan yorumlarda abim ne yapmış? Bunları budamış. Tek kola bindirmiş. Yaprak olmayınca e, fotosentez yapamadığı için ağaç büyüyememiş. Biraz yaprağını fazla bırakmasında fayda var. Artı dibine işte gübre atsın, sulasın. Şimdi toprağın sıkılığı önemli. Benim aklıma o geliyor. Toprak çok sıkıysa ağaç buradan vitaminini alayım, alamıyor, büyüyemiyor. Eğer ki toprak gevşekse daha hızlı büyüyor. Aklıma o geliyor benim. Bir de e, oradaki yorum yapan abilere katılıyorum. Çok az yaprağı var. Bakın gelişimlerini görüyorsunuz. Gözlerden atmış. Tüpleme yaparken bu ikinci kalite dediğimiz fidanlar çok verimli oluyor. Tutma oranı çok yüksek oluyor. Normal çelikten tüplediğimiz bu kadar verimli olmuyor. Bakın.
İnşallah Mutlu abim de bunları diker. Ülkemize, vatana, millete bir fidan daha büyütmüş oluruz. Gördüğünüz gibi bak. Bunlar da mor buludu. Tüpten çıkan şekil bu. İkinci kalite fidanları diktik. Bir sene bekledi. İkinci senesi, üçüncü seneye uyanacak şekil bu. Herkese bereketli sezonlar.